Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Özellikle içerik üreticilerine YouTube'da veya başka yerlerde ücretsiz, telifsiz kullanabileceğimiz stok video sitelerini tanıtmaya çalışacağım. İlk sitemiz Visplay. Bu sitemizde toplam üç yüz kırk adet indirebileceğimiz videolarımız var. Herhangi bir kategoriyi seçip veya arama kısmından aratabilirsiniz. Hemen bir tanesine basalım. Drone çekimi ile alakalı videolar karşımıza çıktı. Ücretsiz indirebileceğimiz yerler bu kısımlar. Hemen birine tıklayalım, bakalım, görelim. İndirme butonumuz burası. Dosya boyutumuz da yanında yazıyor. Ve aynı zamanda videomuzun çözünürlüğünü de görebiliyoruz. Hemen bir indirip deneyelim. Evet, kolay bir şekilde M P dört olarak videomuz bilgisayarımıza indi. Hızı da gayet iyi. Başka neler varmış bakalım. Bir de Sky gökyüzü olarak videolarımıza bakalım. Videolarımızın kalitelerinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ben bu siteden faydalanıyorum diyelim. Hemen ikinci sitemize geçelim. Bu arada bu sitelerimizin hepsini aşağıda açıklama kısmına yazacağım. Oradan tıklayıp siz de inceleyebilirsiniz. İşinize yarayacak görüntüleri indirip kullanabilirsiniz. Koleksiyon olan yere basıp kategorilerimizi görebilirsiniz. Bu sefer yemek kanalları için bir video seçelim. Beğendiğimiz indirme butonuna basalım. Burada bize hangi çözünürlükte indirmemiz gerektiğini soruyor. Siz uygun olanı seçip indirebilirsiniz. Hemen bir tane deneyelim. M P dört olarak başarılı bir şekilde videomuz indi arkadaşlar. Arama kısmına drone yazalım, bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, görüntülerimiz karşımıza geldi. Beğendiğimizi seçip gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Bu sitemizin de video görüntüleri gayet başarılı. İşinizi fazlasıyla görecektir. Bir sonraki sitemiz de videezi nokta com. Bu sitemizde videoların üzerinde Pro yazan videolar ücretli. Onun haricindekileri indirip kullanabilirsiniz. Şöyle aşağılara indiğimizde After Effects ile alakalı tablerimiz de var. Onları da kullanabilirsiniz. Hemen kategori kısmına gelelim, bakalım neler var. Bu sitemizde çeşitlerimiz bayağı mevcut. Bu sefer hayvan videolarına bakalım neler varmış. Evet, burada açılan sayfamızda ilk dört beş video ücretli. Diğerleri de hepimizin sevdiği şekilde bedava. Hemen birine basalım. Burada videomuzun çözünürlüğünü, kaç F P S olduğunu bize gösteriyor. İndirme butonumuza basıp beş saniye içerisinde videomuz başarılı bir şekilde iniyor. Bu arada benim gözüm After Effects'e takıldı. Bir basalım bakalım içerisinde neler var. Güzel, işimize yarayacak template'ler mevcut. Evet, indirin, sonuçta bedava bir şekilde yarar işimize diyelim. Bir sonraki sitemize gelelim. Bu sitemizi de bilenler bilir, bilmeyenler de kesinlikle tavsiye ederim. Bir deneyelim. Şöyle çekilmiş bir görüntümüzü sağ tarafta ücretsiz indirme yazan yere bastığımızda hemen bize ne olarak hangi çözünürlükte istediğimizi soruyor. Bize uygun olanı seçip indiriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde iniyor arkadaşlar. Ayrıca bu sitemizde sadece stok video görüntüleri yok. Stok fotoğraflar, vektörel çizimler, müzikleri de ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. O yüzden bu siteyi ben çok seviyorum. Aradığımız her şeyi burada bulabiliriz. Bakın şöyle çalışmayı bile P N G veya vektörel olarak bize indirme imkanı sunuyor. Şurada müzik kısmına geldiğimizde bize sekiz tane alternatif olarak ana kategori sunmakta. YouTube videoları için müzikler, film müzikleri, arka plan müziği, yani var oğlu var. İstediğinize gelin, tıklayın, indirin. Kesinlikle tavsiye edeceğim. Çok iyi bir site. Hemen bir sonraki sitemize geçelim. Tanıtacağım son sitemiz de bu dostlar. Bu sitemizde de video ve sosyal medyada kullanabileceğimiz template'lerimiz var. Artı herhangi birinin üzerine gelip istediğimiz yazıyı yazıp fontunu, ölçüsünü değiştirip hatta yazımızın rengini bile değiştirip oynayabilirsiniz. Kullanımı da gayet basit. Sosyal medyada işinizi fazlasıyla görür. Bu da alternatif güzel bir site. Bir göz atmanızda fayda var diyelim. Evet, beş tane stok sitemizi anlatmaya çalıştım. Aşağıda açıklama kısmında indirme linklerini yazacağım. Bir bakın, mutlaka işinize yarayacak bir şeyler çıkar diyelim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.